Ben anlatabilirim hocam.
Anlat.
Hocam şimdi şöyle bir şey söylemek istiyorum. Burada eminim ki herkes iç güzelliğe önem verir. Ama dışı lekeli karpuzu bile almaz. Yani bu sporda bunun gibi olabilir. Şimdi görünüş bence her şeydir. İlk görüş, ilk görünüş her şeydir. Yani insanlar seni büyük iri görünce hani bunun pozisyonu ne olursa olsun sana ona göre davranıyor. Yani çok zayıf bir insanla e, bodyci bir insana davranış şekli farklı oluyor. Ben bunu hayatımın birçok yerinde gözlemledim. Atıyorum iş görüşmelerimde veya bir yeni tanıştığım bir arkadaşımla ilk buluşma yapıyorum. Bu kız arkadaşım olabilir veya başka bir arkadaşım olabilir. Ben şunu anlatmak istiyorum. Bir keresinde otobüsteyim hocam. Böyle kolumu uzatmışım, tutunuyorum.
Tabii bisepslerin görünüyor.
Ya bisepslerim de gözüküyor tabii.
Tabii özellikle onu.
Evet.
Tabii tabii.
Çaktırmadan da sıkmış.
Bisepsim kapıya sıkışıyor.
O kadar bir diyorsun yani.
Çaktırmadan tabii biraz sıkıyorum hocam böyle hani. Neyse. Bir tane çocuk geldi böyle genç benim yaşlarımda. Tabii o benim gibi spor yapmıyor belli yani vücuttan. Böyle bana bir yaslandı attı beni kolumu. Ben de tutunamadım. Sonra ben dirse şeyi tuttum direğe tekrar. Kolumla şöyle bir ittim hani hafiften. Sonra bana baktı böyle. Arkasını dönmeden ne itiyorsun kardeşim dedi. Sonra beni gördü böyle bir süzdü. Pardon dedi. <laughs> Yani bunu anlatabilirim.
Caydırıcı güç.
Caydırıcı güç yani biz zaten sporcu olarak kavgaya karşıyız.
Elbette tabii.
Bu bir sporu mental açıdan ve fiziksel açıdan iyi hissetmek için yapıyoruz. Kavga için yapmıyoruz ama kesinlikle e, görünüş açısından caydırıcı bir güç olabiliyor.
Evet. Ben de ona benzer bir şey anlatacağım. Aklınızda olan varsa sizden bekliyorum önce. Ben final final yaparım onunla.
Siz anlatın ben. Şu an öyle aklıma pek gelmiyor hocam ama.
Yani hocam aynı olaylar bana da geldi. Bunda caydılar ben. Yani ben de şimdi dediği arkadaşım Yiğit'in dediğine ben de katılıyorum ama bu sefer ben aynısını yaşadım hocam. Metrobüste bindim, iri yarı adam beni bir sıkıştırıyor lan diyorum, buna bir şey yapsam bu beni yer, yüz kırk kilo üstüme düşse boğulurum falan. Ben de tabii hocam adam yüz kırk kilo, ben yüz kiloyum yani.
Ha sen tersini mi yaşadın? Ne?
Seni, seni caydırmış.
Aramızda kırk kilo var. Dedim bu beni çiğ çiğ yer, en iyi sendin pıs, aralara kaç, arka taraflara geç yani.
Migrene girdi.
Hocam bu aynısını sen de yaşıyorsun yani, ben inanıyorum buna. Ama dediğim gibi hocam kilolu adam daha iyi oluyor ya. Ben güveniyorum. Çok iyi.
Hocam ben de bir şey anlatabilir miyim?
Ama hocam çok yemek yiyorsun bodybuildingçi olduğun zaman da ya. yedi yirmi dört yemek ya.
Şimdi Bahtiyar arkadaşımızın başına gelen benim de başıma geldi. Tabii o zamanlar spora yeni başladım. altmış beş yetmiş kilo falanım. Hani kendimi kaslı hissediyorum böyle. Ya zaten za- öyle zannediyorum.
Zannediyorsun.
Yazlıktayım, böyle bir kız arkadaşım var filan. Onunla birlikte denize gidiyoruz, eğleniyoruz işte öyle küçük flörtleşmeler vesaire. Kızın da abisi oradaymış. Denizin içinde böyle. Ben kafasını görüyorum ama sadece. <laughs> Bana böyle yaptı. Şey dedi, derhal dedi kız arkadaşımın yanından ayrılıyorsun. Yani sen kimsin lan dedim, çık dışarıya bakayım. Sonra çocuk denizden yavaş yavaş bir çıktı böyle <laughs> hocam. Yunan tanrısı gibi. Ben dedim ki, abi biz sadece arkadaşız ya.
Abi yanlışlıkla oldu.
<laughs> Cidden hani o fark ediyor hocam yani.
Evet.
Ya normalde genciz, atılganız falan ama adamı gördüm böyle.
Abi yavaş.
Sonra tabii. <laughs>
Serkan, senin var mı anın?
Benim var hocam. Ee, benim bir buluşmam vardı bir kız arkadaşımla. İşte mesajlaşıyorduk, yanına gidiyordum. O sırada o oturmuştu. Rahatsız olmuş orada oturan birkaç kişiden. Ben de şey yazdım tabii. O zamanlarda iyi toparlamışım. doksan kiloya yakın bir kilom vardı.
Hmm.
Üstümde bir ceket, altımda da tişört vardı. Dar bir tişörttü. İşte ilk buluşma vücudumu görsün gibisinden. Ee, gittiğimde direkt ceketimi çıkardım. Böyle o tarafa doğru.
O rahatsız eden, rahatsız eden tarafa doğru.
Bakarak ceket, evet, rahatsız edenlere doğru hani ben buradayım, ben geldim hani gibisinden.
Hı hı.
İşte böyle kolu sıkarak sandalyeyi çekip oturmalar, dik oturmalar.
Aman abi.
Yani o sırada direkt böyle bir beş dakika sonra falan anladılar, kalkıp gitmişlerdi.
Evet.
Böyle bir anım var benim de.
Hocam Mert'in de bir anısı var ama aslında.
Ne anısı?
Metrobüste.
Aa, sizinkiler yine iyi ya. Bana hep kötü anılar denk geliyor.
Ne ya? Yok hocam onu anlatmayayım ya.
Ben anlatayım hocam onu ya.
Sen anlat, neyi anla? Hangi?
Şey, hocam şimdi kendi
Kendi anlatsın, kendi anlatsın.
Ben anlamadım hangi anı oldu.
anlatsın. Bir tane dayı yavşamıştı ya sana. Sen de böyle kollarını daha fazla erkek gibi.
He he tamam.
Evet.
<laughs>
Kısa, tam anı gibi değil de öyle kısa bir şey gibi
Tamam.
Ya o, o konuda da caydırıcılığı olabilir belki hocam.
geçeyim. Yani şey, yanıma biri oturdu. Böyle hani biraz kırık olduğunu anladım. Kendim böyle daha kasıyorum, daha erkeksi. Hani şey benim, benim öyle olmadığımı belli etmek için.
Geniş durmaya çalışıyorsun filan. Ha, o bir anlam, anladım. Hı.
<laughs> Ondan sonra öyle o konu öyle kolayca kapanmıştı.
Neyse, onu geçelim o zaman. Onu geçelim. O bir türlü işler onlar. Tamam. Tamam.
Yani
Ya benim öyle bir e, anım yok ama hani hemşire arkadaşlarım e, define olduğum zamanlarda benden kan almak çok istiyordu. Damarlarım çok fazla.
Damarlar, evet, ben ben de çok denk gelmişimdir. Ke- keşke herkesin de damarı hemen çıksa diye, evet.
Evet, çıksa aynen. Yani geç yani çok fazla şu an senden kan almak istiyorum falan diyenler oldu
Aramak zorunda kalmasa.
Evet, yani damar aramak zorunda kalmıyorlar.
yani kollarından aynen damar aramak zorunda kalmıyorlardı.
Doğru doğru. Evet, ben de denk geldim çok.
Bu şekilde oluyordu yani başka öyle e, spesifik bir anım yok.
Evet. Ee, Başlamadan önce anlattığımı anlatayım. Daha sonra daha ilginç başka bir şey anlatacağım ben. Komşumuz var bundan on beş yirmi yıl önce. Şimdi fena değilim, hatta olmayacağım. Antrenmanlara başladım. Bir on beş gün sonra paylaşım yapacağım. Bunu parantez içinde anlatayım. Fırın işletmecisi, yarışma dönemim çok defineyim, böyle şey gibi, kaya gibi, demir gibi falan filan. Geldi, şöyle bir dokundu. Şimdi dedi sana demirle vursak bir şey olmaz değil mi sana dedi. <laughs> Dedim olmaz. Ee, bir tane ilginç caydırıcılık anlamında anlatacağım. Bahçelievler'de oturuyorum, arabayla geliyorum. Salona geleceğim Mecidiyeköy'e. E beşten Mecidiyeköy yol ayrımına gireceğim dönemde trafikte olur ya, ileri gittin, geri geldin, yaklaştın filan. Bir tanesi ama ben haklıyım o konuda. Ee, bir şeyler oldu. Adam benim bir önümdeki arabayı kullanıyor. El konuşmasını anlayamıyorum tabii. Eliyle işte manyak mısın bilmem ne falan böyle şeyler. Ben de yarışmadayım. Yani yarışma hazırlığındayım. Katı diyetteyim. Ee, gergin oluyorum biraz. O ara girdik Mecidiyeköy kavşağına. Trafik durdu. Sıkıştı. beş altı araba var önümde. Arabayı bıraktım, gittim. Dedim sen ne diyorsun ya? Hem hatalısın hem bana manyak mısın bilmem ne falan yapıyorsun. Yok abi dedi. Ben kendime diyorum. Ben manyak mıyım? Ben nasıl böyle bir şey yaptım? <laughs> Diyorum dedim. Yürü git dedim. Yani böyle bir anım var. Yani e, bunu kavga etmek anlamında değil de e, body yapanlar görüntü olarak değiştiği için onu kavga etmeden e, caydırıcı güç olarak kullanmakta fayda var. Genelde de öyle oluyor zaten. Bir özgüvenin artıyor. İki, dediğim gibi yani antrenmanlarından eksik kalıyorsun kendine bir şey yaparsan. Üç, karşıdaki insan bir şekilde biraz önceki anılarda olduğu gibi bir şekilde kendini geri çekiyor. Yani biz de sonuçta sporcu insanlarız. İlla üzerine gidip kavga etmek zorunda değiliz.